Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Bişaretuhu İsa Aleyhisselam'ın müjdelemesi. Neyi müjdeliyor? Bi bi'seti seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderileceğini müjdeliyor. Ve lem yükmil Seyyidina Mesih muhimmetuhu. İsa Aleyhisselam davet vazifesini yani tam kamil derecede ifa etmedi, tamamlamadı. Ne konuda? Fi daveti, davet konusunda li şiddeti muharebetil yahud. Yahudilerle çok savaştı. Ve ve keydihim lehu, Yahudilerin İsa Aleyhisselam'a yapmış olduğu tuzaklar, planlar. Ve du'fi İsa Aleyhisselam'ın yani az bir nüfusa sahip olması ve killeti ensarihi, yardımcıların az olması, bunlar hepsi ne oldu? İsa Aleyhisselam'ın yani yap, tebliği yaptı, yapması gerekeni ifa etti. Ama tabii herkese de kısmet olmuyor. Yani hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Bir peygamber gelecek. Yani yanında hiç kimse yok. Ona iman etmiş hiç kimse yok. Allah muhafaza. Bir peygamber gelecek, yanında bir iki kişi olacak. Ee, işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yani e, diğer peygamberlere nispeten maşallah kıyamete kadar hem ondan sonra bir peygamber gelmiyor. Ve hani uyanlar açısından da diğer peygamberlerden sayı olarak kat bakat fazladır. İşte İsa Aleyhisselam da e, böyle bir durumda fevedde'an nas, insanlarla vedalaşıyor. Ve وَابْتَسَلَ اَمْرَ رَبِّهِ, ve emrinin, Rabbinin emrine uyuyor, imtisal ediyor. Artık o da biliyor ki yani göğe yükselecek. وَبَشَّرَ النَّاسَ بِرَسُولٍ يَأْتِ مِنْ بَعْدِهِ. İnsanlara müjde veriyor. Neyi müjde veriyor? Bir Resul gelecek kendisinden sonra ve o Resul yekmulu mâ bedâhu, o başlanmış olduğu şeyi kemale erdirecek. Ve yuammimu mâ hassasahu, Ve kendisinin özelde yaptığı şeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise onu genelde yapacak. Yani belki üç beş kişiye irşadı oldu İsa Aleyhisselam'ın. O ise bütün ümmete, bütün insanlığa gönderilecek. Ve kural olarak da yani bazı şeyler e, husus olursa Peygamber ise onları genelleştirecek. Ve bihi tetummu ni'metullahi ale ibadi ve ve bihi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile tetummu tamamlanacak nimetullah, Allah'ın nimeti ale ibadi kulları üzerine olan nimeti müjdelediği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le tamamlanacak. Ve tekumu hüccetu ala halkihi. Bir de Allah Teala'nın e, hücceti olacak ala halkihi insanlar üzerine, yani yarattıklarına karşı Allah Teala'nın neyi olacak? Artık onların bahanesi kalmayacak. Yani geçen söylemiştik. Peygamber gelmesi büyük bir nimettir, büyük bir lütuftur. Ama peygamber geldiği zaman da o hakkı, hakikati söyledikten sonra iman etmeyenler artık ehli fıtrattan da çıkıyor ve direktmen artık ya cennetlik ya cehennemlik oluyor. Böyle bir durum da var. Yani Allah-u Teala sana peygamber göndermedi mi? O sana bunu bunu uyarmadı mı? Yani peygamber görevi, bütün peygamberler görevlerini yapmışlar. Haşa. Peygamberlik görevini yapmayan bir insan yok ki Allah-u Teala zaten bilir ve ona göre peygamberliği verir. Ee, bu sefer peygamber görevini ki yapmıştır. O zaman ne oluyor? O ümmet bu sefer ya uymuştur ya uymamıştır. Uyanlar cennete, uymayanlar cehenneme. Böyle bir pozisyonda olur. Ayet-i kerimede ve izkâle İsa ibn Meryem, Meryem'in oğlu İsa aleyhisselam dediği, Ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, inni Resulullahi ileykum, ben Allah'ın bir elçisiyim, bir Resulüyüm, İleykum size gönderilmiş. Musaddikan lima beyne yedeyye, benden önceki kitap minet Tevrat, o ki Tevrat'tır. Ben onu tasdik ediyorum. Yani onu doğruluyorum. Bir de mübeşşiran sizi müjdeliyorum bir Resulün, bir peygamber ile yeti min ba'di, benden sonra gelecek. İsmuhu Ahmed. Onun ismi de Ahmet'tir. Malum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi doksan dokuz ismi var. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Hamid, Olarak e, yeryüzünde Muhammed ama semavatta ise Ahmet. İsa Aleyhisselam müjdeliyor. Minet tevhidil halis, halis bir tevhid vardı İsa Aleyhisselam zamanında. İsa yani bütün peygamberler zaten e, neydi onların? Halis-i muhlis, kusursuz bir şekilde e, Allah'a tevhidi, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Bir kere insan onun şuurunda olacak. Allah birdir. Bu peygamberler de onun elçisidir. Öyle bir inançtan İsa Aleyhisselam'dan sonra ne oldu? İlâ akidetin gamidetin, çok karmaşık bir akide, bir inanç oldu. Yani İsa Aleyhisselam'ın söylemediği şeyler ortaya çıktı. Ve min garaibi tarihil edyan, dinler tarihinin garip olaylarındandır. Ve mimme tedma'u lehu'l uyun, ve bu gariplikten dolayı insanın gözyaşları akar. Ve tezubu lehu'l kulub, kalpler ona erir. Ne oldu böyle bu acınacak durum? Ne, ne oldu? Ennehu tehavvelet davetul Mesih. Mesih İsa Aleyhisselam'ın daveti değişti. Neydi onun daveti asıl olarak? Min tevhidil halis, aslında tevhiddi. Tek, Allah tektir. Halis sadece odur, başka yoktur. Böyle bir inanç vardı. Biraz sonra söyleyecek nereye değişti. Ee, bir de din, bir de din vardı. Ee, Es-sehl, kolay, es-saih, yaygın, el-ba'id an kulli gumudin ve ta'kid. Öyle bir din idi ki bütün o yanlış akidelerden, hurafalardan neydi? Uzak idi. Ve tahrifin ve te'vilin ba'id. Yani bozulmalardan, efendim yanlış yanlış yorumlamadan uzak idi. İsa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu davet. Ve daveti ila ibadetillahi vahdehu, davet sadece vahdehu Allah'a olan bir ibadete davet etmişti İsa Aleyhisselam. Ve suali minhu, sadece Allah'tan isteme. Vel iltica ileyhi, Allah'a sığınma. Ve hubbihi el halis, halis bir sevgi Allah'a karşı. Bu İsa Aleyhisselam'ın öğrettikleri bunlardı. Bunlar işte değişti. Ondan sonra neye değişti? İle akidetin gamidetin, karmaşık bir inanca değişti. Ve felsefetin muakidetin, düğümlenmiş felsefelere dönüştü. Fegale fihi etba'uhu, İsa Aleyhisselam'a tabi olanlar aşırıya kaçtı.
Ve vattaruhu ittiraen harace bihi min hududul beşeriyeti ile hududul ilahiyeti. Ve İsa Aleyhisselam'ı o kadar aşırıya kaçtılar ki o sınırları aşıp Allah-u Teala'yı ilah olma, ilah olma mesafesine koydular. Harace bihi, o yanlış demelerinden çıktı. Bir hudud beşeriyeti, insan hududundan, sanki haşa İsa Aleyhisselam insan değil, neye çıktı? İle hududul ilahiyeti, sanki haşa ilahtır. Fekalu dediler ki o Nasraniler, El Mesihu Mesih İbnullah, Allah'ın oğludur haşa. Ve kalu dediler ki ittehazallahu veleden, Allah kendine evlat edindi haşa. Ve kalu dediler ki innallah huvel Mesih ibnu Meryem. Allah kimdir Allah? Meryem'in oğlu Mesih'tir. Yani bu sefer direktmen Allah yaptılar onu haşa. Ve cealu minel ilahil vahidi es-samed ellezi lem yelid ve lem yulad. Yani Allah kimdir? Vahiddir, tektir. Es-samed hiçbir şeye muhtaç değil, her şey ona muhtaçtır. Ellezi öyle bir ilahtır ki lem yelid doğmamış ve lem yulad doğurulmamıştır. Bunu kalktı bozdular. Ne yaptılar? Usretun muellefetun min selaseti ada. Bir aile yaptılar. Ve bu aile üç kişiden oluşuyor. Kullum ilah, bu üçü de ilahtır. Fekalu dediler ki Hristiyanlar el ebu baba vel ibnu çocuk ve ruhul kuds. Üç tane ilah yaptılar. Ve atakadu itikad ettiler. Fi Meryem, Meryem konusunda Ummul Mesih, Mesih'in annesidir. Ve ameluha bime yebluğu biha ila dereceti takdisi vel ibade. Onu böyle takdis edecek, ibadet edecek dereceye ulaştılar. Haşa fekalu dediler ki onun için Ummullah, Allah'ın annesi. Ve şa'at leha teme ve Meryem annemizin yayıldığı temesilun ve suvarun fotoğrafları, heykelleri fil kenâisi kiliselerde. Ve lehu en-nasara, Hristiyanlar kilisede o heykellere, o fotoğraflara tevazu gösteriyor. Billucu onlara sığınıyor. Yani onlara istimdat ediyor, onlara sığınıyor. Ve duayı o onlara dua ediyor. Ve nezri adak ediyor. Ve lihinai boyun eğiyor. Oysa ki vakat kâle Allahu Teala, Allah Teala ne buyurmuştu? Munkiren ma'tekuduhu, o düşünceleri yalanladı. Böyle bir şeyin olmadığını Allah Teala ayet-i kerimede bildiriyor. Mustebşi'an ma fa'aluhu, ve o yapmış olduklarını da çirkin görüyor. Ayet-i kerimede buyurdu ki Bel Mesih ibn Meryem, Meryem'in oğlu Mesih değil, illa Resul, ancak Resul'dur. Yani bunun ötesi değil.
Halet min kablihi rusul, ondan önce de Resuller geldi. O da onlardan bir tanedir. Ve ummuhu, onun annesi ise Sıddika. Çok doğru sözlü bir kadındı. İffetli, namuslu, mükemmel bir kadındı. Kâne ikisi de yekulâni ta'am, yemek yiyorlardı. Yemek yiyen insan ilah mı olur? Unzur. Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e diyor bak. Keyfe nubeyyinu lehumul ayet. Nasıl da ayetleri onlara açıklıyoruz. Yani böyle bir, insan, bir ilah yemek yer mi? Sümmenzur, sonra bak. Enne yufekun. Nasıl da onlar haktan çevriliyorlar. Yani o kadar hakkı tane tane anlatılmasına rağmen nasıl hakikaten yüz çevriliyorlar. Kul de ki Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e buyuruyor. Ata'budûne min dûnillâh. Allah'ın dışındaki olan bir şeye mi ibadet ediyorsunuz? O şey ki mâ lâ yemliku lekum darran ve lâ nef'a. Size ne zarar ne faydası var. Vallahu huves-semî'ul alîm. Semî' her şeyi işiten, el-alim her şeyi bilen Allah'tır. İsa yed'u ila ibadetillahi vahdehu. İsa aleyhisselam sadece Allah-u Teala ibadeti, ibadete çağırıyor. وَقَدْ دَعَ كَغَيْرِهِ مِنَ الْاَنْبِيَاءِ اِلَى عِبَادَةِ اللّٰهِ وَحْدَهُ. İsa aleyhisselam كَغَيْرِهِ مِنَ الْاَنْبِيَاءِ kendisinin dışındaki olan diğer peygamberler nasıl davet ettiler? Onlar ila ibadetillahi vahdehu. Yalnız Allah'a ibadeti davet ettiler diğer peygamberler. İsa aleyhisselam da onlar gibi yaptı. Feca min kavli fil İncil. İncil'de bu e, kelimeler geçiyor. Mektubun lirrabbi ilaheke tescud. Yani ilaheke tescud, yani tescud sen secde edeceksin. Kime secde edeceksin? İlaheke, sen ilahın olan Rabbine secde edeceksin. Mektuptur. Bu İncil'de bu şekilde geçiyor. Ve lehu vahdehu ta'bud. Yalnızca ona ibadet edeceksin. Demek ki İncil'de yazılan da budur. Yani nereden çıkardılar bunlar başka bir şeyi ilah konusunda yanlışa sürüklendiler. Yani onların kendi kitaplarında bile bu yazıyor. Mektubun yazılıdır. Lirabbi ilaheke tescud. Senin secden ilahın olan Rabbine olacak. Ve lehu vahdehu ta'bud. Ve ibadetin sadece ona olacak. Zaten burada hasir var. Yani hasır yalnız ona. O yalnızlığı da lehu ona almış.
Ve lehu vahdehu. Yalnızca ona ta'bud, ibadet edeceksin. Vakat kâlallahu Teala, Kur'an-ı Kerim'de de, hani bu İncil'de geçendi. Kur'an-ı Kerim'de geçen de mâ kâne li beşerin, bir beşer için mümkün değil. En yutiyehullahu el kitâbe. Allah-u Teala o beşere, o ki peygamber olacak. Böyle bir beşere Allah kitap verecek. Vel hükme, hüküm verecek. Hikmet verecek. Ve nübüvvete, peygamberlik verecek. Böyle bir insan. Sümme yekûle linnâs, sonra o beşer kalkacak. İnsanlar diyecek ki kûnû ibâden li, bana ibadet edin. Min dûnillah, Allah'ın dışında. Yani kalkın bana da ibadet edin. Böyle bir şey olması mümkün değil. Yani Allah-u Teala böyle bir beşere peygamberlik verecek de bu peygamber, bu beşer o peygamber olduktan sonra da böyle bir şey diyecek. Kesinlikle böyle bir şey mümkün değil. Allah Teala da mümkün olmadığını söylüyor. Allah Teala kime peygamberlik vereceğini de biliyor. Velakin ancak o beşerin söyleyeceği bu olur. Kunu Rabbaniyin. Rabbaniyin olun. Yani Allah Teala'ya ibadet edin. Rabbinize. Bima kuntum tuallimunel kitabe ve ma kuntum tedrusun. O kitapta öğrenmiş ve tedrisat etmiş olduğunuz, öğrendiğiniz o bilgiler ancak ne olur? Ancak bu şekilde Allah'a sığının. Yani ve dindar, dindar kul olun. O öğrenmiş olduğunuz ve tedrisat yapmış olduğunuz e, kitap size neyi istiyor? Sizden bunu istiyor. istiyor. Rabbani olun, dindar olun. Yani din, dindar demek dinin uyması, din, dine uyması gerekenleri yapmak. Yani o da farzları, namazlarıdır, oruçlarıdır, haccı, zekatıdır, diğer ibadetleridir. Sen onları yaptığın zaman Rabbani olursun. Ve ye'murekum, size emretmez o beşer, o peygamber, en tettehizul melaikete, melekleri edineceksiniz. Ve nebiyyine, peygamberleri edineceksiniz. Erbaben, Rab edineceksiniz. Yani o peygamberse demez, e, haşa beni Rab edinin veyahut da melekleri Rab edinin. Eyamurukum, size emreder mi? Bil küfri, küfrü inkar, küfrü emreder mi? Yani kafir olun diye. Çünkü bu küfürdür. Ba'd iz entum müslimun, yani kalkmış Müslüman olmuşsunuz, Allah'ı sizi davet etmiş, davet ettikten sonra kalkın bana da ibadet edin demek küfürdür. Böyle bir şey mümkün değildir. Yani bu bir iftiradır ve bu iftiranın da tabii ki cezası olacak. Cezakumullahu hayran kesîren.